Merhaba arkadaşlar, kimyasal tepkimelerde denge konumuza sulu çözelti dengeleriyle yani asit ve baz ayrışma dengeleriyle devam ediyoruz. Evet, asit ve baz tanımlarını verdikten sonra denge kısmına yavaştan geçiş yapıyoruz. Bu bölüme baktığımız zaman zayıf asit ve bazlarla ilgili denge yapacağız arkadaşlar. Peki zayıf asit ve baz neydi? Suda çözündüğü zaman kısmen iyonlaşan asitlere zayıf asit veya kısmen iyonlaşan bazlara da ne demiştik daha öncesinden? Zayıf baz olduğunu söylemiştik. Evet, HF, HCO, HCN gibi asitlerimiz zayıf veya amonyak, metilamin gibi kısımlarda ne demiştik? Zayıf baz kısımları demiştik. Şimdi bunlarla ilgili dengeye geçiş yapacağız arkadaşlar. Mesela zayıf asitler için biz bu ifadeyi HA kullanacağız. Zayıf bazlar için biz bu ifadeyi de B ile gösterimini yapacağız. HA zayıf asidinin bir iyonlaşmasını gösterelim. HA iyonlarını ayrıştırırsak H artı suda A eksi suda şeklinde göstereceğiz arkadaşlar. Peki ve biz burada arkadaşlar Ka diye bir ifade öğreneceğiz. Ka demek ne demekti? Asitlik sabit. Zaten bütün sabitleri K harfiyle gösteriyoruz. A'da da asitlik denge bağıntısı olduğunu bileceğiz ayrışmasıyla. Zayıf asit ve bazların ayrışmasına yani iyonlaşma sabitine Ka diyeceğiz arkadaşlar. Veya Kb diyeceğiz. Asit de olduğumuza göre arkadaşlar şimdi biz dengeyi kimleri yazıyorduk? Dengenin formülü neydi? Ürün bölü girendi. O zaman ürünlere bakarsak ürünlerin çarpımı suda olduğuna göre alabiliyoruz. Bölü girenleri de alabiliyoruz suda olduğuna göre HA. Yani Ka burada ürün bölü girenden bulunmuş oluyor. Peki B'yi de yazarsak aynı şekilde bir bakalım. B bazı temsil ediyordu. Bunu aldık, suda çözdük arkadaşlar H2O sıvısında. Peki burada BH artı suda artı OH eksi suda diye mi ayrışacak? Peki şimdi bakalım. Baz olduğuna göre kiminle göstereceğim? KB ile göstereceğim ve ne yazacağız? Ürün bölü giren. Ürünlerim yine suda olduğu için sudalar denkleme alınıyordu arkadaşlar. Ürünlerin çarpımı bölü sıvıyı alamıyorum. Şuradaki sudayı aldım. B şeklinde derişimlerin çarpımı ve ürün bölü girenden KB'yi de bulduk. KB arkadaşlar iyonlaşma sabiti, Ka iyonlaşma sabiti. Bu asitin iyonlaşma sabitini gösteriyor. Bu da bazın iyonlaşma sabitini gösteriyor. Yani asitlik sabitiyle bazlık sabiti de deniliyor diğer bir ifadeyle. Peki devam edelim. Şimdi biz az önce HA ile B'yi göstermiştik. Şimdi burada bir şeyleri daha bilmemiz gerekiyor. O yüzden yeniden yazacağız arkadaşlar biz bunların denklemini. Neleri öğreneceğiz? Önce tekrardan bir iyonlaşmalarını gösterelim. HA'yı aldık.
H artı suda mıydı? Artı A eksi suda. Şimdi arkadaşlar biz denge için demiştik ki denge sorularımızda en başta kısımdan bahsediyorum. Şurası başlangıç kısım. Şurası değişim anı ve en son kısma da ne demiştik? Denge demiştik, hatırladınız. Şimdi bunlarla ilgilidir işte asitlik sabiti veya bazlık sabiti. Baktığımız zaman şimdi size başlangıç molaritesini x kadar vermiş olsun. X molar diyelim. Peki başlar başlamaz hemen ürün oluşmuyordu. Değişim anında vermiş olsun size ne kadar? Eksi A kadar versin. Şimdi bu harcanacağı için x A dedim. Katsayılarına bakın. 1, 1, 1. O zaman bunlar artı A ve bunlar artı A deriz. Son durumda arkadaşlar şuradan x eksi A geliyor. Buradan artı A, buradan da artı A mı geliyordu? Peki biz asitte olduğumuza göre bunu Ka ile mi göstereceğiz? Yani ürün bölü girenlerin derişimini mi yazacağız arkadaşlar? Şimdi burada neye dikkat edeceğiz? O önemlidir. İşte burada dikkat edeceğimiz ifade bunlar zayıf asit veya baz oldukları için arkadaşlar şu değişim anı iyonlaşma yeridir. Yani bunlar suda çok az iyonlaşabilen asitlerdir arkadaşlar. Bu nedenle buradaki iyonlaşan yeri olmasından dolayı buradaki A ifadesi başlangıçtakine göre küçük bir değer olacak. Küçük bir değer olduğu için de biz buradaki ne yapacağız? İhmal edeceğiz. Yani almayacağız denge bağıntısında. Bu durumda denge bağıntısı A çarpı A bölü X olarak bizim karşımıza gelir diyeceğiz. Aynısını baz içinde yapacağız. Şimdi B bazımızı alalım yine. Suyla tepkimeye sokalım. Bir gösterelim önce. H2O sıvısı BH artı suda artı OH eksi sudaydı. Bunun için de yine bu taraflara başlangıç, değişim ve denge diyeceğiz. Peki yine başlangıcımız bizim Y molar kadar olsun bu sefer. Başlar başlamaz ürün oluşmuyordu. Azalmamızı bu sefer eksi B kadar gösterelim. 1, 1, 1. Zaten suyu almıyoruz. O zaman artı B artı B gibi olsun. Peki son durumda burası Y eksi B. Burası B kadar gelecek. Burası da artı B kadar gelecek. Peki yine şu değişim anı asit de olsa baz da olsa aynıdır arkadaşlar. Şurası iyonlaşma yeri.
İyonlaşma yeri olduğu için yine buradaki ifade başlangıca göre çok küçük olacağı için biz bu ifadeyi buradan ne yapacağız aslında? Almasak da olur, yazmasak da olur. Yani iyonlaşan kısmını ihmal ediyoruz. Bu durumda buraya KB diyeceğiz. KB için de ürün bölü yine giren formülü bazlık sabiti. Peki bu durumda bazlık sabitim B çarpı B bölü Y şeklinde gösterilmiş olur arkadaşlar. Şimdi bir şey daha bahsedeceğim size. Burası iyonlaşma yeri olabileceği için ikisi için de söylüyorum. İyonlaşma verilirse sorularda değişime yazacağız. %1 iyonlarına ayrışmıştır diye ifadeler gelecek sorularda. Veya sorularda pH verilmiştir veya POH verilmiştir. Buralar yine pH veya POH'ın yeridir arkadaşlar. Sorularda verilenler, değişime yazılması gerekenler bu ifadelerdir. Ha bunlar yazılmıyorsa A ve B diyeceğiz o zaman sorularımızda. Örneklerimize geçelim. Ne demek istediğimize bir bakalım. Şimdi derişimi 0,1 olan asetik asit çözeltisinin pH'ı kaçtır diye soruyor. Hemen asetik asit çözeltisini bir iyonlarını ayrıştıralım. Bu şekilde mi ayrışacaklar? Buna da suda diyeceğiz arkadaşlar. Evet. Peki sorumuza baktık. Başlangıç derişimin verilmiş mi şurada? 0,1. Şurası başlangıç erisiydi. 0,1 molar kadar verilmiş. Şunlar da yoktur. Peki bana neyi soruyor? pH'ı. Bana pH'ı soruyorsa demek ki ben değişim anını ne yapıyorum? Bilmiyorum. O zaman bilmediğim için de değişime ne diyeceğim? Eksi A kadar diyeceğim. Katsayısı 1, yine 1, yine 1. Bu durumda bu eksi A ise bu artı A. Burası da nedir? Artı A'dır. Peki değişim anı iyonlaşma yeri miydi? Son durumda şurası 0,-1. Ancak şu ifadeyi ne yapacağız? İhmal edeceğiz. Buralardan da A, A kadar gelecek. Şurası da denge yeri. Peki KA'yı nereden yazacaktık? Dengeden yazacaktık. O zaman KA eşittir ürün bölü giren. Ürünlerimde kim var? A çarpı A. Giren de arkadaşlar 0, 1. Peki bu ifadem kime eşit? Size parantez içerisinde vermiş KA'yı 10 üzeri eksi 5. Peki buradan A kare 10 üzeri eksi 1 10 üzeri eksi 5'e çarpılırsa 10 üzeri eksi 6. A buradan ne geldi? 10 üzeri eksi 3 geldi. Peki bana kimi soruyordu? pH'ı. Peki pH kimden gelecek bize? Bakın A aynı zamanda H derişimini de veriyor. O zaman H'ları mı bulmuş olduk biz burada? H'lar 10 üzeri eksi 3 ise bu durumda pH karşımıza kaç gelir? 3 olarak gelmiş olur.
Geldik bir diğerine. Bu sefer de bazı vermişiz. NH3 çözeltisinin molar derişimi 0,5 olduğuna göre pH değeri kaçtır diye sormuşuz. Devam edelim o zaman. NH3'ü de ayıralım. Yanına su koyacağız. Denklemimizi yazalım. <clears throat> NH4 artı OH eksi diye. Peki yine buraya başlangıç diyorum hemen. Zayıfları gördüğümüz zaman bunları yazacağız. Şurası değişim. Ve şuna da ne diyeceğiz? Dengedir diyeceğiz. Peki başlangıç molaritem var mı? Var. Ne kadarmış NH3'ün molaritesi? 0,5. 0,5 molarla başlıyorum ben. Suyla işim yok zaten. Şunlar da başlar başlamaz yok. Peki değişim anını neyi sormuşum? pH'ı. Değişim anına yazılıyordu bunlar. O zaman eksi x diyorum. 1'e eksi x'e 1'e artı x 1'e artı x. Son durumda 0,5 eksi x. Yine şunu ihmal edeceğiz. X, x. Buradan k, b baz olduğumuza göre x çarpı x bölü 0,5. Peki KB'yi de kaç vermişler arkadaşlar? 2 çarpı 10 üzeri eksi 6. Devam edelim. Buradan x karemiz 0,5 ile 2'yi çarparsak 1 yapar. 10 üzeri eksi 6 mı? X'imiz ne geldi? 10 üzeri eksi 3 geldi. Peki bu sefer benim x dediğim kimi veriyor size? Soruda OH'ı veriyor. Yani ben OH'ları buldum. 10 üzeri eksi 3. Peki OH kimi verecek bize? POH'ı. POH'ım kaç? 3. Buna da sorularda dikkat edin. Biz kimi sormuşuz soruda? pH'ı. O zaman pH buradan kaç gelir toplamları 14 yaptığına göre 11 gelir deriz.